Çoktan terk edilmiş bir odada, Trinity bir bilgisayarın başında oturuyor ve birine seçilmiş kişiyi bulduklarını söylüyor. Ancak çağrısının izlenmekte olduğunu fark edip kapatıyor. Aniden bir grup polis içeri dalarak onu tutuklamaya çalışıyor. Dışarıda ise Smith'in liderliğindeki gizemli ajanlar beliriyor. Teğmeni onları beklemediği için azarladıktan sonra içeri giriyorlar. Trinity, odadaki polisleri dövmeye başlıyor ve duvarda yürümek gibi olağanüstü hareketler sergiliyor. Bir telefon araması ona ajanların yaklaştığını haber verince kaçmaya başlıyor ve çatıya ulaşıyor. Ajanlar ve daha fazla polis peşine düşüyor. Mermilerden sıyrılarak başka bir binaya büyük bir sıçrayış yapıyor. Ajanlar da aynı şeyi yapınca polisler şok oluyor. Sonrasında başka bir binaya atlayarak camdan içeri dalıyor ve merdivenlerden yuvarlanarak silahını hazırlıyor. Peşinden kimse gelmeyince dışarı kaçıyor ve bir ankesörlü telefonun çaldığını duyuyor. Bu sırada Smith kamyonla hızla ona doğru ilerliyor. Ancak Trinity telefona zamanında ulaşarak ortadan kayboluyor ve kamyon kabini ezerek çarpıyor. Smith, diğer ajanlarla konuşarak en azından muhbirin kim olduğunu öğrendiklerini söylüyor, adı Neo. Bu sırada, hacker ismi Neo olarak bilinen bir adam, bilgisayar ekranında yanıp sönen mesajlarla uyanıyor. Mesajlar, Matrix'in onu tutsak aldığını ve beyaz tavşanı takip etmesi gerektiğini söylüyor. Son olarak da tak tak kelimeleri beliriyor. Tam o anda kapısı çalınıyor. Gelenler, yasa dışı yazılım almak isteyen bir grup müşteri. Neo satışını yaparken ekrandaki mesajların kaybolduğunu fark ediyor. Müşteriler Neo'yu bir kulübe davet ediyor. Önce reddetmek istese de, içlerinden birinin kolunda beyaz tavşan dövmesini görünce kabul ediyor. Kulüpte Trinity onun yanına gelip mesajları kendisinin gönderdiğini doğruluyor. Ayrıca Neo hakkında her şeyi bildiğini ve Matrix'i aradığını bildiğini söylüyor. Onu büyük bir tehlikenin beklediğini de ekliyor. Neo aniden yatağında uyanıyor ve işe geç kaldığını fark ediyor. Ofisteyken bir postacı ona bir paket getiriyor. Paketin içinden bir telefon çıkıyor ve hemen çalmaya başlıyor. Arayan Morpheus'tur. Tam o anda Smith ve adamları ofise giriyor. Morpheus, Neo'ya ajanların onu almaya geldiğini söylüyor ve kaçmasını sağlamak için ona yön tarif ediyor. Neo, Morpheus'un söylediklerini takip ederken bu talimatların ürkütücü şekilde doğru olduğunu fark ediyor. Sonunda başka bir ofise girerek pencere kenarına tırmanıyor. Oradan bir iskeleye ulaşmaya çalışırken telefonu yanlışlıkla düşürüyor. Ancak fazla korktuğu için geri dönüyor ve ajanlar onu yakalayarak tutukluyor. Sorgu odasında Smith ona yetkililerin onun yasa dışı hakleme faaliyetlerini bildiğini söylüyor. Eğer Morpheus'un yerini söylemeyi kabul ederse, suç kaydının silineceğini belirtiyor. Neo ise onlara orta parmağını göstererek anayasal haklarını talep ediyor. Smith, Neo'nun ağzını sihirli bir şekilde mühürleyerek onu susturuyor.
Neo panik içinde çırpınırken, ajanlar onu masaya yatırıp garip bir metalik böceği göbek deliğinden içine yerleştiriyorlar. Neo tekrar evinde uyanıyor. Telefon çalıyor. Arayan Morpheus'tur. Yıllardır aradığı kişinin kendisi olduğunu söylüyor ve bir buluşma teklif ediyor. Birkaç dakika sonra Trinity ve ekibi onu bir köprünün altından alıyor. Güvenlik amacıyla Neo'ya hemen silah doğrultuluyor. O da gitmek istiyor ama cevapları öğrenmek için kalmaya karar veriyor. Trinity bir cihaz çıkarıp Neo'nun karnına bağlayarak mekanik böceği çıkarıyor ve camdan dışarı fırlatıyor. Sonrasında eski, terk edilmiş bir binaya gidiyorlar. Burada Neo nihayet Morpheus ile tanışıyor. Morpheus, Neo'nun her zaman dünyada bir gariplik olduğunu hissettiğini bildiğini söylüyor. Ona Matrix'in etrafında olduğunu ve insanların onun kölesi olduğunu açıklıyor. Ardından iki hap sunuyor, mavi hapı alırsa tekrar evinde uyanacak ve hiçbir şey hatırlamayacak. Kırmızı hapı alırsa gerçeği görecek. Neo kırmızı hapı seçiyor ve başka bir odaya götürülüyor. Burada Morpheus'un ekibi onu makinelerle bağlayarak Matrix'ten çıkmasını sağlıyor. Neo bir anda kırmızı sıvı dolu bir tankta, vücuduna bağlı kablolarla uyanıyor. Çevresinde milyonlarca insanın aynı şekilde tutulduğunu görüyor. O anda bir robot geliyor ve onu serbest bırakıyor. Kablolar vücudundan kopuyor ve sıvı tahliye ediliyor. Boruların içinden düşerek su dolu bir çukura iniyor. Bir uzay gemisi, pençelerini uzatarak onu kurtarıyor. Morpheus, Neo'yu gerçek dünyaya hoş geldin diyerek karşılıyor ve onu tedaviye alıyorlar. Neo iyileştikten sonra gemide tur atıyor. Morpheus, onun aslında 1999 yılında olduğunu düşündüğünü ama gerçekte 2199 yılına yakın bir zamanda olduklarını söylüyor. Ardından Neo'yu bir sandalyeye oturtuyorlar ve ensesindeki bağlantı noktasına bir çubuk yerleştiriyorlar. Neo bir anda kendini bilgisayar programının içinde buluyor. Morpheus nihayet her şeyi açıklıyor. Yıllar önce, insanlar yapay zeka geliştirdi ama kontrolünü kaybettiler. Savaş başladı. Güneş enerjisini keserek robotları durdurmak istediler, ancak ağa uyum sağlayarak insanları enerji kaynağı olarak kullanmaya başladı. Gerçek dünya tamamen yok edilmişti. Matrix, Anı'nın insanları sanal bir dünyada tutarak onları bilinçsiz kölelere dönüştürdüğü bir simülasyondu. Neo önce inanmayı reddediyor ve panikleyerek sanal dünyadan çıkıyor. Morpheus ona geri dönüş olmadığını söylüyor. Onu kurtarmalarının sebebi ise bir kehanete dayanıyor. Yıllar önce Matrix'te doğmuş ve her şeyi değiştirebilen bir adam vardı. Öldüğünde bir kahin onun tekrar doğacağını ve insanları kurtaracağını kehanet etti. Morpheus, Neo'nun o kişi olduğuna inanıyor. Tank adında bir ekip üyesi, Neo'yu Matrix'te savaşmaya hazırlamak için beynine doğrudan eğitim programları yüklüyor. Neo, birkaç saniye içinde dövüş sanatlarını öğreniyor ve 10 saat boyunca durmadan bilgi emiyor. Bu büyük bir rekor. Morpheus onu teste tabi tutuyor. Neo önce kaybediyor ama yavaş yavaş kuralları çiğnemeyi öğreniyor.
Ancak, Morpheus ona Matrix'in tehlikelerini anlatıyor, ajanlar, Matrix'in içindeki herkesin bedenine bürünebilir. Yani en masum görünen kişi bile düşman olabilir. Hala çalıyordur ve Trinity cevap vermek için yaklaşırken Cypher onları konuşarak durdurur. O, Morpheus'u ele vererek Matrix'te bir anlaşma yaptığını ve ajanların kazandığını açıklar. Cypher, Morpheus'un ve ekibin ölmesi gerektiğini çünkü Neo'nun aslında seçilmiş kişi olmadığına inandığını söyler. Sonra ekibi birer birer öldürmeye başlar. Ancak Tank, ağır yaralı olmasına rağmen hayatta kalır ve Cypher'ı öldürerek Trinity ve Neo'yu kurtarır. Bu sırada, Morpheus sorgu odasında ajanlar tarafından sorgulanmaktadır. Smith ona Matrix'in geçmişini ve insanların nasıl köleleştirildiğini anlatır, ancak Morpheus direnir. Tank, Trinity ve Neo'ya Morpheus'u ajanların elinden kurtarmaları gerektiğini söyler, aksi takdirde Zion'un yerini öğrenebilirler. Neo, Morpheus'u kurtarmak için Matrix'e dönmeye gönüllü olur ve Trinity de ona eşlik eder. Neo ve Trinity binaya girerken, koridorlarda ve asansörde birçok güvenlik görevlisini etkisiz hale getirirler. Sonunda çatıya ulaştıklarında, Neo, Smith'in üzerine ateş açtığı mermileri inanılmaz bir hızla kaçırarak atlatır ve Smith'i öldürür. Ancak Ajan Smith başka bir bedene geçerek tekrar Neo'nun peşine düşer. Bu sırada Neo, Morpheus'un tutulduğu odaya ulaşır ve zincirlerini kırarak onu serbest bırakır. Üçü birlikte binanın tepesine kaçar ve bir helikopteri ele geçirirler. Trinity helikopteri kullanırken, Neo aşağıya inerek ağır makineli tüfekle apanlara ateş açar ve Morpheus'un kaçmasını sağlar. Ancak helikopter zarar görür ve Trinity atlamak zorunda kalır, Neo ise onu son anda kurtarır. Kaçışlarının ardından Morpheus, Neo'nun gerçekten de seçilmiş kişi olduğuna inanır. Fakat ajanlar hala peşlerindedir. Neo kaçmak için bir çıkış telefonuna ulaşmaya çalışır, ancak Smith tarafından pusuya düşürülür. Smith ve Neo dövüşmeye başlar, Neo inanılmaz hızda ve güçte dövüşerek Smith'e karşı dayanır. Ancak sonunda Smith onu vurur ve Neo yere yığılır. Bu sırada gerçek dünyada Trinity, Neo'nun ölmesini kabul edemez. Onun kulaklarına, benim aşık olacağım adamın seçilmiş kişi olacağı söylendi ve ben sana aşığım, bu yüzden kalkmalısın, der. Bu sözler üzerine Neo tekrar nefes almaya başlar ve Matrix'te gözlerini açar. Neo aniden dünyayı farklı bir şekilde görmeye başlar. Ajanlar ve Matrix'in kodları gözünün önünde akmaktadır. Smith ona tekrar saldırır, ancak Neo, yalnızca bir elini kaldırarak gelen mermileri durdurur. Ardından Smith'e saldırır ve onu kolayca yenerek vücudunun içine girer, onu tamamen yok eder. Diğer ajanlar korkuyla kaçar. Neo, bir çıkış noktasına ulaşarak gerçek dünyaya geri döner. Morpheus ve Trinity onu kurtarır ve Neo artık gerçek potansiyeline ulaşmış bir şekilde uyanır. Son sahnede, Neo Matrix'e bir telefon görüşmesi yaparak insanlara bir mesaj bırakır. Artık insanların köle olmayacağını ve Matrix'in kurallarını kıracaklarını söyler. Ardından havalanarak uçmaya başlar ve ekran kararır. Durmuştu. Sonra Trinity gemiyi tekrar aradı ve Cypher, onun uyuyan bedenine sinsice yaklaşarak telefonu açtı.
Onu her zaman istediğini ve bu hayattan bıktığını itiraf ettikten sonra her şeyi planladığını açıkladı. Ardından diğer iki mürettebat üyesinin fişini çekerek onları anında öldürdü. Tam Neo'yu da öldürecekken, Tank'ın hala hayatta olduğu ortaya çıktı ve Cypher'ı hemen öldürdü. Tank, Neo ve Trinity'yi geri getirirken, Smith ve ajanlar Morpheus'u sorgulamak için bir gökdelene götürdü. Ona bir serum enjekte ettiler ve elektrodlara bağladılar. Smith önce uzun bir konuşma yaptı. İlk Matrix'in bir mutluluk ütopyası olarak tasarlandığını, ancak insanların bunun gerçek olmadığını anlayınca sistemin yeniden tasarlandığını anlattı. Morpheus defalarca acı çekti ama yine de konuşmayı reddetti. Sonunda Smith, diğer ajanları uzaklaştırarak kulaklığını çıkardı ve sakinliğini kaybetti. İnsanları, tüm kaynakları tüketen bir virüs olarak niteledi ancak aynı zamanda Matrix'ten nefret ettiğini ve buradan çıkmak istediğini itiraf etti. Bunun için Zion'a erişim kodlarına ihtiyacı vardı. Gemide, Tank Morpheus'u Zion'u korumak için fişten çekmeyi planladı. Ancak Neo, Kahin'in söylediklerini hatırladı ve Morpheus'u kurtarmaya karar verdi. Bunu daha önce kimse yapmadığı için ajanların da böyle bir hamleyi beklemeyeceğini düşündü. Trinity de gelmek istedi ama Neo ona seçilmiş kişi olmadığını söyledi. Ancak Trinity buna inanmadı ve yine de onunla geldi. Ardından ikili sisteme bağlandı ve Tank onlara inanılmaz miktarda silah verdi. İkili, gökdelenin girişinde belirdi ve güvenlik görevlileri çantalarını tarayıcıdan geçirdiğinde alarm çaldı. Bir güvenlik görevlisi Neo'dan tüm metal eşyalarını çıkarmasını istedi, ancak Neo sadece paltosunu açarak taşıdığı tüm silahları gösterdi ve ardından güvenlik görevlisini iterek yere düşürdü. Daha sonra iki tabancayla ateş açarak neredeyse tüm güvenlik görevlilerini aynı anda öldürdü. Biri kaçmayı başardı ve destek çağırdı ama Trinity onu da öldürdü. Kısa süre içinde bir grup asker geldi ve ateş açtı. Neo onlara karşılık verdi, sadece mermisi bittiğinde sütunların arkasına saklanarak yeni silahlar aldı. Bu sırada Trinity dövüş sanatlarındaki ustalığını kullanarak düşmanlarını yakın dövüşte kolayca alt etti. Neo da inanılmaz sıçrayışlar yaparak ateş etmeye devam etti ve son askeri bir tekmeyle yere serdi. Yukarıda, diğer ajanlar sorgu odasına geri döndü ve Smith'in kulaklığını çıkardığını görünce şaşırdı. Sisteme bağlı olmadığı için saldırıyı ancak diğer ajanlar ona haber verince öğrendi. İkili, asansöre bindi ama birkaç kat çıktıktan sonra asansörü durdurdu. Trinity bir bomba yerleştirdi ve ardından tavan kapağından çıkıp kablolara tutundular. Neo, kablolara ateş ederek asansörü serbest bıraktı. Asansör aşağı düştü ve lobide patladı, büyük bir yangın çıkararak binanın elektrik sistemini devre dışı bıraktı ve yangın söndürme sistemlerini devreye soktu. Neo ve Trinity çatıya ulaştığında, onları daha fazla asker bekliyordu. Dövüş sırasında, apanlardan biri helikopter pilotunun bedenini ele geçirerek onlara saldırdı. Neo ona ateş açtı ama ajan çok hızlı hareket ettiği için ona zarar veremedi. Sonra ajan ateş etti ve Neo herkesi şaşırtarak mermilerden inanılmaz bir hızla kaçtı. Ancak bir kurşun bacağını yaraladı ve yere düştü.
Ajan onu öldürmek için yaklaşırken, Trinity açıyı değerlendirerek ajanın kafasına ateş etti. Beden yere düştüğünde, tekrar pilotun bedenine dönüştü. Tank, Trinity'nin helikopter kullanabilmesi için zihnine bir uçuş programı yükledi ve kısa süre sonra helikopter sorgu odasının dışında belirdi. Neo, ajanlarla aynı anda ateş açtı ve tüm odayı yok etti, ajanları bedenlerinden çıkmaya zorladı. Sonra Neo, Morpheus'a uyanmasını söyledi. Morpheus, serumu yenerek kendini toparladı ve kelepçelerini kırdı. Bu sırada ajanlar, yan odada yeni bedenler ele geçirerek duvarın arkasından ateş etmeye başladı. Morpheus kaçmaya çalışırken bacağından vuruldu. Morpheus'un kaçamayacağını fark eden Neo, üzerine bağlı bir ip ile helikopterden atladı ve havada Morpheus'u yakaladı. Onu zar zor tutarken, Trinity helikopteri kontrol etmeye çalıştı ama Smith kırık camdan ateş ederek yakıt deposuna isabet ettirdi. Trinity, tüm gücüyle helikopteri başka bir binaya yönlendirdi ve Neo ile Morpheus'un bir çatıya inmesini sağladı. Son anda ipi tutarak kendini de güvenli bir şekilde binadan atladı ve helikopter gökdelene çarparak patladı. Herkes, bu olayın Neo'nun gerçekten seçilmiş kişi olduğunu kanıtladığını düşündü. Neo, kahinin söylediklerinden birini tekrar ettiğinde, Morpheus ona sadece ihtiyacı olanı söylediğini açıkladı. Ajanlar çatıya ulaştığında, üçü çoktan gitmişti. Birkaç saniye sonra, grup terk edilmiş bir metro istasyonuna girdi. Ancak bir köşede onları izleyen bir evsiz adam vardı ve ajanlar onun gözünden olanları görebiliyordu. Tank bir çıkış noktası belirledi ve Morpheus ilk olarak Matrix'ten çıktı. Ardından Trinity, Neo'ya kahinin söylediklerinin doğru çıktığını söyledikten sonra ayrıldı. Tam o anda evsiz adam Smith'e dönüştü ve Trinity'nin gittiğini gördükten sonra telefonu vurdu. Neo sıkışıp kaldı ve Smith'le dövüşmek zorundaydı. Önce silahlarını çektiler ve aynı anda ateş ettiler ama mermileri bitti. Sonra yakın dövüşe girdiler ve Neo, Smith'i şaşırtarak onunla eşit şekilde dövüşmeye başladı. Ancak Smith sürekli bir avantaj buluyordu ve Neo'yu defalarca bir duvara çarptı. Metro treninin geldiğini duyunca, Neo'yu raylara attı ve onu orada tutmaya çalıştı. Ancak Neo yukarı sıçrayarak Smith'i tavana çarptı ve trenin altında kalmasını sağladı. Ancak Smith hemen bir yolcunun bedenini ele geçirerek geri döndü. Neo kaçmaktan başka çare bulamadı. Gemide alarm çalarak sentinellerin yaklaştığını haber verdi. Morpheus, Neo'nun dönüşüne kadar MP'yi kullanmamakta kararlıydı. Matrix'te, Neo rastgele bir vatandaşın telefonunu çaldı ve Tank ona en yakın çıkışı tarif etti. Neo, kalabalığın arasından kaçarken ajanlar onu vurmaya çalıştı ama başarısız oldular. Bir binaya girerek üst kata çıktı, ancak Smith tarafından pusuya düşürüldü ve defalarca vuruldu. Trinity, ekrandan Neo'nun ölümünü gördü ve kahinin seçilmiş kişiye aşık olacağını söylediğini hatırlayarak Neo'ya ölmemesi gerektiğini söyledi. Ona aşık olduğunu itiraf etti ve onu öptü. Sentineller gemiyi yok etmeye devam ederken, Trinity'nin öpücüğü Neo'yu hayata döndürdü ve Neo, seçilmiş kişi olduğunu nihayet kabul etti. Smith ve diğer ajanlar ona ateş etti ama Neo sadece elini kaldırarak mermileri durdurdu.
Artık Matrix'in kodlarını görebiliyordu ve Smith'in saldırılarını tek eliyle kolayca engelledi. Sonra Smith'i tekmeleyerek geriye savurdu ve onun içine girerek kodlarını bozdu, Smith'in bedeni patlayarak yok oldu. Diğer ajanlar korkuyla kaçtı ve Neo çıkış telefonuna doğru koştu. Tam o anda sentineller gemiye girdi ve Morpheus son anda MP'yi ateşleyerek hepsini devre dışı bıraktı. Karanlıkta, Trinity Neo'nun geri döndüğünü gördü ve ona sarıldı. Bir süre sonra, Neo Matrix'te bir telefon görüşmesi yaparak yapay zekaya isyanın devam edeceğini söyledi. Ardından uçarak uzaklaştı.